Sevgili izleyiciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan G yirmi Liderler Zirvesi'nin düzenleneceği Hindistan'a gidiyor. E, uçağa bindi dakikalar önce Cumhurbaşkanı Erdoğan ve birazdan da uçağa hareket edecek. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan G yirmi Liderler Zirvesi'nin düzenleneceği Hindistan'a gidiyor. Yanında eşi Emine Erdoğan da var, ona eşlik ediyor. İkilinin uçağa binme görüntüleri şu dakikalarda ekranlarınıza geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan G yirmi Liderler Zirvesi için Hindistan'a hareket ediyor Ankara'nın Esenboğa Havalimanı'ndan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.